Şişt, günaydın.
Hı.
Günaydın.
Zeyno?
Günaydın.
Ay günaydın.
Canım.
Aşkım.
Canım.
Ay sen konuşuyorsun.
Evet konuşuyorum. Babacığım. Konuşuyorum.
Ya aman kızım espri yapma, doktor yasaklamadı mı sana konuşmanı ya?
Canım bademciklerin inene kadar konuşma dedi, indi.
İndi mi şişe?
Üzülmüş gibi bir halim var Ozan.
Yok aşkım. Üzülür müyüm bir tanem? Günaydın. Çok sevindim. Çok özlemişim senin o bülbül sesini.
Canım.
Bebeğim benim.
Tatlım.
Ha canım.
Bir işimiz var bugün.
Hı?
Senin yapman gereken bir görev var.
Hoş geldin Zeynep Hanım.
Hoş bulduk.
Sen olursa beni ikna edersin zaten. Ve bu kadar zamanda da sustun, şimdi susmazsın da teslimim. Nedir görevim söyle bakalım.
Aynen öyle, acısını çıkartacağım.
Hı.
Şimdi bir sorunumuz var.
Allah Allah, hayırdır inşallah. Nedir?
Bademciklerimi nereye gömeceğiz?
Bademcikleri nereye mi gömeceğiz? Ne saçmalıyorsun? Mezar satın alalım istersen.
Mezar satın alalım mı diyorum. Mezar satın alalım demiyorum. Hastanenin çöplüğüne de atamam yani bademciklerimi. Benden bir parça sonuçta.
Ulan Zeynep, insan kendini önemser de bu kadar mı önemser kardeşim ya? Bak ne yapalım biliyor musun? <laughs> İçini doldurtalım, seni müzende saklarız.
Ne? Müzem mi var benim?
<laughs> Yok ama böyle gidersen yakında olur.
Ya.
Hatta şey yapalım, şehir şehir gezdirelim, herkes görsün Zeynep'in bademciğini. Dikkat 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 dikkat. Zeynep'in bademciği ilimize geldi. Görmek isteyenler şehir meydanına toplansın.
Ya saçmalıyorsun.
Dikkat dikkat. Asıl sen saçmalıyorsun. Asıl sen saçmalıyorsun. Bademciğimi nereye gömecekmişiz? Lafa bak.
Evet, nereye gömeceğiz?
Vallahi.
Zaten benim bilmemem lazım nereye gömüldüğünü.
Bu niye?
Sen ne bileyim ben, adet öyle işte yani. Nereye gömüldüğünü ben bilmeyeceğim.
Tam sevgilim bahçeye gömeriz gider ya.
Bahçe hemen aklıma gelir ama. Parka falan mı gömsek acaba?
Ha ne güzel söyledin, tamam parka gömeriz gider hadi.
Gömeriz deyip durma şuna. Ben gömmeyeceğim. Ben bilmeyeceğim nereye olduğunu. Sen gömeceksin.
Ya ne saçmalıyorsun kızım? Elde bademcik yer mi arayacağım ben şeylere ya, bademciklere?
Aynen öyle. Aynen öyle. Bak yani ameliyat oluyorum. Ben ameliyat olana kadar kesin bir yer belirle. Tamam mı? Bir şey söyleyeceğim. Acaba böyle garanti olsun diye İstanbul dışında falan mı şey yapsak, gömsek?
Ha. Ne diyorsun? Nasıl mesela?
Ne bileyim, git işte İstanbul dışında bir şehre göm gel.
Ha, ama tedbirli olacaksak adam gibi tedbirli olmak lazım sevgilim. Günün birinde diyelim ki biz o şehre gittik. Sen hisli kadınsın, bademciğin seni çağırır, eline koymuş gibi bulursun bademciği, değil mi?
Ne demek istiyorsun? Yurt dışında mı gömelim diyorsun?
Ha bak ne kadar mantıklı. Eyfel Kulesi'nin dibi nasıl?
Olur, şahane olur. Ama dedi, ama dedin.
Hadi hadi. Hadi. Hadi ciddi alıyor bir de. Saçmalayıp durma Allah'ını seversen. Hadi.
Tamam oldu. O zaman göm. Bul bir yer, nereye gömeceksen göm.
Buldum bir yer. Bence en iyi yer neresi biliyor musun sevgilim?
Neresi?
Şu anda olduğu yer. Vallahi hem takımı da bozmamış oluruz. Samimi söylüyorum. Vallahi bak. Ha? Hem böyle belki bana bir iyilik yapar. Arada bir tekrar şişer bademciğin de susarsın, böyle saçmalamazsın hiç olmazsa.
Ben sana uyurken keseceğim bir taraflarını da.
Hı?
Göreceğim sonra nerelere gömüyorum.
Tırım tırım böyle arayacaksın. Mezarcı gibi kazacaksın burada mı burada mı diye. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi vallahi başladık yine. Tıkı tıkı.
Benim şu anda yıllardır
Boğazımda taşıdığım bir uzun yani. Kusura bakma. Çöplüklere şeritlere atamam ben. Gitsin kendisi alsın. Neden veriyorum ki? Eşek miyim ben? Eşek miyim ben bunları?